Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Squad Buster'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu arada size şöyle bir bilgilendirme yapayım. Süper Ay'da açtığınızda size bedava şuradan nasıl okçu kraliçesini veriyor. Hem de destansı. Bu arada biz videodan sonra biraz oynadık. Yani biraz oynadık. Nereden bakıyorduk oraya? Kitap. Savaş modları, büyüler. Nereden alıyorduk? Ha. Goblin'i aldık. Nereden? Ha, buradan almıştık. Goblin'i aldık. Bebek Goblin. Şimdi devam edelim. Başlayalım. Geriden. 3 maç atıp geriden çıkacağız. Şunu da söyleyeyim size şöyle. 27 saniye. Sonra başlar. Aha, savaş vadisi, savaşçı vadisi büyü yüklemesi. Herhalde bu yeni çıktı. Şu anlık bize yeni geldi. Buradan hangisini alalım? 170 saldırı. Goblin'i deneyelim. Zaten Goblin'i hiç denemedim ben videodan sonra. Şuradakileri de alalım. Goblin'i alır herhalde. Bu arada saldırı basarken hıza da basarsanız arkadaşlar çok hızlı vuruyorsunuz. Şuradaki sandığı açalım. Bizim bayağı bir adam birikti. El Primo'yu alalım. Saldırısı çok iyi. Şu kutuyu kırarsak ne veriyor? Para güzel. Şöyle uzaklaşalım biz şuradan. Şöyle şuradan hangisini alalım? Colt'u alalım. Aa, savaş şeyi diyor. Bunu alırım. Öfke. Şu goblini saldıralım. Sonra şöyle gidelim. Bize saldırıyor az kalsın. Sonra şöyle gidelim. Sen neye sıkıyorsun? Sen alırım. Alalım bunu da hızlı şekilde. Şu paradan şeyi de alalım. Şunu şuradan tabii ki de şey alacağız. Şunu öldürelim. Şunu da öldürelim. Ağaçlar kırınca altın veriyor mu acaba? Ağaçları kıramıyor. Ha, başka karakter gösteriyor orada. Başka karakterden kırılıyor galiba. Şöyle 3 oldu. 15, 16. Tabii ki de şey alacağız. Barbar Kral artık favorim oldu galiba. Öfke. Şuna saldırın. Yanlış adamlara saldırdık. Alın şunu da. Şunlara da saldırımız şey bitmeden. Şunu da alın. Tamam, çok iyi. Aa, ücretsiz diyor. Ücretsizlere bayılırım. Ne verir? Biz buradan El Primo'yu alalım. Saldıralım bunlara. Öf, atalım bombayı kafalarına. Saldıralım hızlıca. Colt zaten uzaktan alıyor. Biz bunları alırız. Hızlıca vur vur haydi lütfen. İnternet gitti. Almışız. Çok bu kadar. Crate alalım, boş verin.
Kaç kaç şunlar. Allah, o El Primo. Bizi bırak. El Primo. Lütfen. Bombayı atalım, oyalansınlar. Çok iyi. Bombayı attık. Allah. Bir daha bombayı at. Kaç bomba attık bizim hayatımızı. Bir daha bombayı atacağım, bekleyin. O bombayı böyle atabiliyor mu? Bir daha bombayı at. Biz hayatta böyle birinci olamayız. Onu öğrendim şu an. Şurası saldırıcım. Alırız bunları. Şuna saldıracağım, şuna. Şu küçüğe öfke. Alırsınız lan. Aldık vallahi. Yok edildi. Şunu da alın. Son sağ. Allah, 40 ne lan? Çaldılar şeyleri. Şunları alalım. Allah, o ne ya? Üf. Bizden hep güçlüler. Vallahi attım bombayı. Ne haliniz varsa görün. Gelin gelin. Gelin lan, sizden korkar. Kaç. Korkacak mıyız demek ki korkacağız yani. O ücretsiz destansı veriyor. Destansı şunu alalım. Atalım bombayı. Bir daha at bombayı. Vallahi bir daha at bombayı. İyileştirme. Vallahi saldırın. 120 kaybettik. 150 160 tane biriktirdik. 9 tane sonra kaçıncı olduk biz? 5. olmuş. Çok kötü. Neyse, olur olur. İlk 5 serisi bonus artı 1 sandık. Aha, sandık bu sefer farklı renkte. Bakalım ne çıkacak. Sıradan bonus diyor. Ender. Destansı. Çok güzel. Ne çıkıyor? Güzel yıldız. Barbar Kral destansı bebek. Tahta kılıcı var. Güzel. Kitap. Şunları alalım. Şunu da alalım. Büyüler. Şunları da açalım. Şuradan çıkalım. Ödüller. Aa, 3 tane daha sandık. Sandık bileti mi? Ha, şumuş. Başlangıç mücadelesi. Şunları da açalım. 20.000 para diyor. Dükkandan ücretsiz. Aha, açıyor. Kaç tane var lan burada sıradan? Lütfen hızlı hızlı açacağım. Sıradan verdi zaten. Ne veriyor? Barbar Kral 5x. Aha, ücretsiz diyor bir daha. Ha, şeymiş bunlar, günlükmüş. Günlük teklifler. Aha, ücretsiz. Çok iyi. Mega. El Tigre. Çok iyi. Sandık. Sandık var. Ender sandık, sıradan destansı sandık var. Destansı sandık açıyoruz. Destansı sandıktan ne verecek bakalım. Okçu kraliçesini verdi. Ender sandık. Büyük. Ne veriyor?
Bakalım Dynamike güzel. Sıradan hızlıca açacağım zaten. Sıradan sıradan gibidir. El Primo'yu verdi. Ücretsiz. 2x güçlensin Colt. Neyse, çok iyi oldu. Takım. Mega etkinlikler. Anladım. El Tigre karakter olarak şunlara bakalım. Neyse, zaten oyuncularımız burada görünüyor. Oynayalım biz. Devam edelim. Neyse, devam ediyoruz. Ağaç dev, ağaç devlermiş. Buradan El Primo'yu alacağım. Hızlıca şöyle, şura zaten şey gelecek. Biz bunu alırız teke tekte. El Primo'yuz biz lan. El Primo bacağa kadar geliyor. Bir saatten beri vuruyoruz, alamıyor. Hızlanamıyorum. Aa, hızlandım. Gel buraya, buraya gel. Nereye kaçıyorsun, nereye? El Primo'dan kaçıyor. Bunu alırım. Aldık, tamam. Buradan hızlıca şöyle bir ağaçlar saldırı. Ağaç saldırısı bumuş. Öğrendik şimdi. Ben buradan bunu alırım. Tamam, şuradan ne alalım? El Primo alalım yine. Şunu alalım. Hızlı bir şekilde. Burası saldıracağım. Allah, ne biçim vuruyor. Geriden gel buraya. Demirden korksadık trene binmezdik diyeceğim. El Primo şey ölüyordu az kalsın. Yuvarlanma yuvarlanma, nereye kaçıyorsun da alacağız seni. Şunu hızlıca alalım. Allah, altın oraya kaçtı. Goblin'i alalım. Şunları saldıracağım. Kaçma lütfen, kaçma kaçma. Bunlara aha. Şey alacağım. Buradan hızlıca şöyle bir uzaklaşacağım. Orada ne oluyor ben bile bilmiyorum. Şunları alalım. Şunları hızlıca. 12. Şurayı saldıralım. Bir tanesini aldık. 13. Lütfen birazcık daha hızlı. Hızlanmıyor bir türlü. Aldık, çaldık valla, bir sürü eşyadan çaldık. Şöyle hızlıca kaçalım biz buradan en iyisi. Şunları alalım. Şunları da alalım.
Oyuna ne oldu? Oyun kafayı yedi. Biz buradan uzaklaşalım şöyle. Şuna bak, gittiğimizde kaç karakterimiz vardı? Dynamike alalım. Alan hasar çok iyi. Şuna saldıralım. Alırız biz bunu. İyileşmemiz yok mu bizim? Bizim iyileşmemiz lazım. Bombayı buna kullanmak da istemiyorum çünkü. At neyse ya. Şuna saldıralım. Şunlara da saldırak. Bir haberler. Acıyorum onlara. 22'den 3.yüz. Bizim iyileşti. Allah bu ne, kaç. O ne la, dabbe mi? Kaç. Vallahi alındık. İki tane el primomuz var bez. Ben otun içine giriyorum. Kendimi öldüreceğim. Aa çıktım, kaçıyorum. Kaçışa gel. Bu kaçışı bir defa görürsünüz bez. Aa 3. Şunu alalım. Canımız daha fazla olur. Okçu kraliçesi uzaktan. Allah, okçu kraliçesi dördüncüye düştük. Aldı vallahi, kaybettik. Kaybettik. Gitti. Yine kaybettik. Bu maçlar niye bu kadar hızlı kaybediyor? Kazanma serisi de gitti zaten. Neyse. 146. sıradayız. Çok kötü. Bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim. Şuna 500 verelim. Bonus diyor. Bonustan ne veriyor? Yine sıradan El Primo yine. Şu karakterleri yükseltemiyor mu? Yükseltek karakterleri. 15 çarpı çarpı. Ne gösteriyor bize yine? Başarı kilidi açıldı diyor. Go to fast. Şuna basabilsek bir türlü, şu gitse hızlıca. Hızlıca gidebilir misin artık? Tamam, ikinci düzey. Basalım artık lütfen şuna. Lütfen. Elmas 10.000. Anladım. Evrim. Tövbe, para ver lan. Ha, üstemiş. Hadi artık bir destansı, bir ender yazsın ya. Goblin geldi. Yine bebek goblin. El Primo yükseltelim bu sefer. Etkinleştir. Şuradan çıkalım, goblin yüksel, etkinleştir. Başka yükseltilecek bir şey. Şuradan eğitim ne anlamadım ki. Başlangıç müdahalesi 200 altına alalım. Sonra buradan kitap. Şunları da alalım. Savaş modlarından da alalım. Aa, tavuk geldi. Sıradan. Şuradan tavuk nerede acaba? Aa dur. Bir saniye. Özel teklif diyor. Paradan mı? Barbara alabilirsek. Şöyle bir kaynaklar. Buradan bunu yükseltelim. 12.000 paraya. 10.000'e de bunu mu yükseltsem diyeceğim, yok. 9600 bunu yükselt.
Takım. Şuradan okçu kraliçesini yükselt. Çok iyi. Okçu kraliçesi destansı büyüdü herhalde. Şuradan hemen şu 8000 altını geriden alalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.